Mavi Ruhlu Kız'ın yetmiş ikinci bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Bu bölümde biraz daha o zamanlardaki genel durumdan bahsedeceğim. Yine size çok severek izlediğim bir yabancı diziyle alakalı küçük bir replikten bahsedeceğim. Dizinin adı One Day. Orada şöyle bir cümle söylüyor, beni çok etkilemişti. Düşünsenize, bir gününüz silinse hayatınızın seyri ne kadar farklı olurdu. Bir düşünün o uzun zinciri. Demirden ya da altından, dikenden ya da çiçekten. O zincir sizi hiç sarmayacaktı. O gün ilk halkası oluşmasaydı. Aslında burada hayatımızın her gününün ne kadar anlamlı olduğunu anlatmaya çalışıyor. Çünkü gerçekten bugün yaşayacaklarımızı yaşamasaydık ilerideki herhangi bir şeyleri değiştirebilirdik. Yaşadığım bu dönem de aslında bugünüme kadar etki ediyor. Belki bundan sonraki hikaye benim için bambaşka ilerleyecek. Hikayemi anlatırken atladığım bir kısım olmuş, sonradan aklıma geldi. Ben üniversite kazanmıştım, açık öğretim. O konudan hiç bahsetmedim size. Halit'le evli olduğum zamanlar ilk sınavlara girdim ben. Ama sınavlarım çok iyi geçmedi. Çünkü onunla yoğun yaşadığım bir ilişki vardı ve bu yüzden oturup ders çalışmak gibi bir durum söz konusu değildi benim için. O yüzden kalmıştı o bölüm benim için. Okuyamadım. Ama şunu da düşündüm. Daha sonra tekrar sınava gireceğim ve daha okuyabileceğim, daha farklı bir bölüm seçeceğim, daha farklı bir yol seçeceğim kendime demiştim. Ve tekrar sınava girmiştim. Yine sınavda güzel bir puan aldım. Bu sefer Açık Öğretim Fakültesi'nde İş Sağlığı ve Güvenliği bölümünü yazdım ve o bölümü kazandım. Benim bu yeni başladığım işte sistemim şöyleydi. Her sabah aynı noktaya gidiyordum. Yani aynı marketten başlıyordum işe. Çünkü o gittiğim mağaza biraz büyüktü. Oradaki işler daha öncelikliydi diğer noktalarıma göre. O yüzden her sabah uzak da olsa işim olduğu için mecburiyetten her sabah kalkıp oraya gidiyordum ilk başta. O yüzden oradaki insanlarla, oradaki çalışanlarla aramdaki diyalog daha farklıydı. Çünkü herkesten daha çok onları görüyordum. Benim çalıştığım firma o çok bildiğiniz büyük markalardan birinin Bursa distribütörüydü. Ve o büyük firma bu distribütörlüğü denetlemek için farklı bir şirketle anlaşma yapmıştı. Ve o şirketin bir çalışanı vardı Bursa'da bizi denetleyen. Normalde onunla hiçbir şekilde muhatap olmamamız gerekiyor. Ama öyle dedikleri gibi de olmuyor maalesef. Sonuçta karşımızdaki de bir insan. O da bir ortama girmiş oluyor, çalışma ortamına yanımıza geldiği zaman. İster istemez selam veriyorsun, hal hatır soruyorsun. Ben hayvanları çok sevdiğim için o da kedileri çok seviyor.
Öyle bir ortak noktamız vardı. Hayvanlarla ilgili konuşuyorduk. O arkadaşlarıyla beraber bazen gezilere katılıyordu. Onlardan bahsediyordu. Yani dolayısıyla biz iş haricinde arkadaş olmuştuk onunla. İsmi Hande olsun bu arkadaşımızın. Yanlış hatırlamıyorsam on yaş kadar vardı aramızda. Ama bizi denetlemeye geldiği zamanlar ben ona hiçbir zaman karışmazdım. Çünkü zaten normalde konuşmamamız gerekiyordu. Bu çalıştığım firma bazen yarışmalar düzenliyordu. Ve ben işe ilk başladığım zamanlar böyle bir döneme denk gelmiştim. Onun için teşhirler hazırlamam gerekiyordu o mağazada. O yüzden bazen diğer arkadaşlardan destek almam gerekiyordu. Bu süreçte de bir tane arkadaşımızla daha çok konuştuğum için daha da yakınlaştım. Birbirimizi daha çok tanıma fırsatı yaşadık. Vedat abi, o da benden büyüktü. Onunla daha yakın arkadaş olmuştuk ve iş konusunda bana çok fazla destek çıkıyordu. Bu arada Hande ile de herkes arkadaş. Çünkü her noktaya gittiği için, denetleme yaptığı için onu herkes tanıyor. Diğer firmalardan da herkesle arkadaş. Dolayısıyla Vedat abiyle de Hande abla da arkadaşlar. Hem de arkadaşlıkları eskiye dayanıyor. Çok uzun yıllardır tanışıyorlar. O zamanlarda da şefimin ismi de Funda olsun hadi. E, Funda Hanım da bana çok destek oldu iş konusunda. Ve normalde iş ortamlarında herkes ondan sert biri gibi bahsederken tam tersi pamuk gibi bir insan olduğunu öğrendim. Bir de size yine bana kızacağınız bir konu açacağım. Ben bu noktada çalışırken bazen birini görüyordum. O da muhtemelen benim gibi firmacı diyordum kendi kendime. Ama onu gördüğüm zaman direkt şöyle bir şey geçiyordu içimden. Yani tam hayalimdeki kişi, boyu uzun böyle, tavrı, hali çok babacan. Sanki böyle büyük bir çınar ağacı gibi, sanki ona yaslansam her şey geçecekmiş gibi hissettiriyordu bana. Ve daha onu hiç tanımıyordum bile. Ama siz yine de bana kızmayın. Çünkü onun da hayatıma girmesiyle sebep olduğu şeyler var. Veya öğrendiğim şeyler var onun sayesinde. Onunla da şu şekilde tanıştım. Depoda çalışan bir abi vardı. Siparişlerin onaylarını o veriyordu. Bu gördüğüm kişinin ismi Burak olsun. Burak da depoya doğru gitmişti. Benim de depoda bir işim vardı. Ben de o tarafa doğru gittim. Daha sonra ne oldu tam hatırlamıyorum. Yani ben mi bir şey dedim onunla alakalı ya da orada bir farklı bir şey oldu, şu an tam hatırlayamıyorum ama o depocu abi bana şöyle dedi. Yine yanlış hatırlıyor olabilirim, emin değilim ama benim mavi saçlarımla alakalı bir şey söyledi.
Ve onu Burak'ın söylediğini söyledi. Ben de kimmiş o diye sordum. O da bana Burak'ı gösterdi. Orada tanıştım ilk kez ben Burak'la. Kalbim o kadar hızlı attı ki o anda size anlatamam. Heyecandan ölecektim. O an bir anda böyle arkadaş oluverdim Burak'la. Sonra Burak gitti mağazadan. Ben de depocu abiyle sohbet ediyordum. Bana Burak'la alakalı birkaç bir şey söyledi. Burak'ın evli olduğunu ve evliliğinde mutsuz olduğunu gözlemlediğini söyledi. Sosyal medyada karısıyla çok fotoğraf paylaşmadığını söyledi. Ben de olabilir abi dedim ama içimden de çok üzüldüm evli olduğunu öğrendiğim için. Tabii evli olduğunu öğrendikten sonra kafamın içindeki o seslere susun dedim ve onu düşünmemeye çalıştım. Sadece noktaya her geldiğinde, onu her gördüğümde selam veriyordum, kolay gelsin diyordum, o kadar. Bu şekilde uzun bir zaman geçti. Şu an tam olarak bu geçen zamanı söyleyemeyeceğim. Yani bir ay mı oldu, iki ay mı oldu tam olarak hatırlamıyorum. Ama Burak gide gele gide gele onunla arkadaş olduk sayılır. Daha sonra birbirimizi sosyal medyadan ekledik. Daha sonra birbirimizin numarasını aldık. Ve artık ara sıra konuşmaya başlamıştık. Bana eşinden bahsediyordu. Hatta evlilik yıl dönümlerine çok az kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Onunla konuşmak bir yandan hoşuma gidiyordu. Ama bir yandan da korkutucuydu benim için. Çünkü sonuçta evli bir insandı o. Ve ben daha önce hiç evli bir insanla arkadaşlık etmedim. Yani bu şekilde arkadaşlık etmedim. Çünkü onunla konuşmadan önce ona karşı hislerim vardı. Hislerim vardı derken de böyle sanki çok uzun zamandır ona bir şeyler besliyormuşum gibi düşünmeyin de. Yani anlık böyle hani birini görürsünüz, beğenirsiniz. Yani kısa bir hissiyat. Ama sonuç olarak öyle bir içimden geçen bir düşünce, bir his vardı. Yani bunu inkar edemeyeceğim. Burak'la konuşmalarımız çoğaldı. Dışarıda her fırsatta onunla buluşup oturur olduk. Sürekli birbirimizi görmeye çalışıyorduk. Ve dolayısıyla arkadaşlığımız da bayağı ilerlemişti. Biz daha sonrası için sözleştik beraber oturup içeceğiz diye. Evli olduğu için bir yerde gözükmek istemiyordu. Ben de buyur evime gelebilirsin dedim. Ve evimde oturduk. O gün bir şeyler hazırladık. İş çıkışı alkol aldık. Alkol alırken sohbet muhabbet ettik. Çok duygusal biriydi ve bu beni çok şaşırtıyordu. Daha önce hiç bu kadar duygusal bir erkek görmemiştim. Ve onun gözlerine baktığım zaman sanki Burak'ı değil de onun içindeki küçük çocuğu görebiliyordum. Tıpkı benim de içimde olan o küçük kız çocuğu gibi. Sanki onun acılarını görebiliyordum gözlerinde. Bu durum beni etkilemişti. Ona karşı bakış açım daha farklı olmuştu. Artık benim için başka bir yerdeydi Burak. Ve burada sonunu baştan söyleyeceğim aslında biraz da.
Ben onu yanlış anlamışım bazı şeylerde. Yani şöyle anlamışım. Ben zannettim ki o eşinden ayrılmak istiyor. Aralarında böyle bir süreç var. Ben de bu süreçlerin üstüne çıka geldim onun hayatına. Yakın zamanda bir gün eşinden ayrılacak ve bizim ilişkimiz mutlu bir şekilde sürecek gibi bir şeye kapıldım. Bu ilişkiye inancım bu yönde ilerledi. Biz artık Burak'la sevgili gibiydik aslında. Ya da nasıl anlatılır, nasıl tanımlanır şu anda da bilemiyorum. Bir anda böyle kalplerimiz birbirine çok ısındı. Zaten ben de duygusal bir insanım. Karşımda da böyle bir insan görünce çok derinden farklı bir his besledim ona karşı. Her fırsatta onunla buluşuyorduk, görüşüyorduk. on dakika bile olsa birbirimizi görmeye çalışıyorduk. Ben onu her gördüğümde çocuklar gibi seviniyordum. Hatta böyle ayaklarımı yere vuruyordum sevinçten. O kadar seviniyordum. Aramızdaki birçok şeyin anlamı farklıydı, değeri farklıydı. Onu sevmeme rağmen, bendeki değeri farklı olmasına rağmen en başından beri içim hep huzursuzdu. Çünkü evliydi ve bu çok büyük bir şeydi benim için. En başta ben aldatılmış bir kadındım. İlk evliliğimde aldatılmayı yaşamıştım. Ve şu anda aslında ben o konumdaydım. Benim yüzümden demeyeceğim. Tabii ki de onun tercihiydi benimle beraber olmak. Ama yine de ben artık o konumdaydım, o sıfattaydım. Ve bu beni içten içe vicdanen çok rahatsız ediyordu. Ben sadece içimde bir umut, hep onun ayrılıp benimle devam edeceğini düşünerek geçirdim. Aslında ben onu bekledim. Tabii ki de böyle bir şeye hakkım yoktu. Onun ayrılmasını isteyemezdim. Sadece o bana mutsuz olduğunu söylediği için, işte benim yanlış anlamamdan dolayı diye ifade edeyim ben şu anda, ayrılacağını düşündüğüm için onu bekledim umutla. İnsanın başına böyle bir şey de gelebiliyormuş. Burak'ın bana desteğini bu hayattaki hiç kimse vermedi. Ya mesela arabamı satmam için bana o yardım etti. Hatta arabanın satışını bile onun sayesinde gerçekleştirdim ben. Bana bu konuda yardım ederek omzumdan o kadar büyük bir yük aldı ki ona karşı olan minnetim sonsuz. Çünkü ben çok zor zamanlar geçirdim. Daha önce söylediğim gibi aç bile kaldım. Ama arabayı satarak borcumun çok büyük bir kısmını ödedim. Ve bu Burak'ın sayesindeydi. Mesela bir kedim olsun istiyordum hep. Yakın bir arkadaşı kedisini vermek istiyormuş. Ona iyi bakabilecek birini arıyordu. Ve Burak beni söyledi arkadaşına. Onun sayesinde hala yanımda olan Kedimle kavuştum. Aslında hayatımda hep güzel şeylere sebep oldu Burak. Beni hiçbir zaman kırmadı, incitmedi. Çok hassas davrandı bana karşı. Benim hem en yakın arkadaşım oldu, hem sevdiğim adam oldu. Bu yaptığı her şey zaten benim gözümde değerini bambaşka yaptı. O hiçbir zaman eşinden ayrılamadı. Ona karşı içinde bir vefa borcu hissediyordu. Bu sebepten ya da benim bilmediğim başka sebepleri de olabilir. Eşinden ayrılamıyordu ve hiçbir zaman da ayrılmayacaktı. Ama bu süreçte bazı şeyleri kabullenmek zor oluyor. Çünkü diyorum ya, insan bir umut bekliyor. Ama her geçen gün o umudun gittiğini görünce üzülüyorsun, hayal kırıklığına uğruyorsun. Ama bunların hiçbiri gerçeği değiştirmiyor. Her şeye rağmen biri tarafından gerçekten çok sevildiğimi hissettim. Ve onu gördüğümde içimden geçirdiğim gibi omzuna başımı koyduğum zaman kendimi çok güvende ve çok huzurlu hissediyordum. Bu duyguları bir şeylere değiştirmem. Evet, yaptığımız yanlış bir şeydi ama ikimizin de kötü bir niyeti yoktu. Sadece kalplerimizde birbirimizin sevgisini taşıdık. Bu ne kadar sürdü, nereye kadar devam etti bunu anlatacağım. Ama bir sonraki bölümde size yeni tanışacağım birinden bahsedeceğim. Bu kişi çok ilginç. Hayatlarımız birbirine çok benziyor. Anlattığım zaman şaşıracaksınız zaten siz de. Bir sonraki bölümde bu arkadaşımla olan tanışma hikayemizden bahsedeceğim size. Yeni bölümlerimi kaçırmamak için beni Spotify, YouTube, Apple Podcast ve Amazon Müzik'ten takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz de Mavi Ruhlu Kız Podcast adlı Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bana destek olmayı düşünürseniz de açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.